Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Üniversitelerin bahar dönemiyle ilgili açıklamalarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Adıyaman Üniversitesi'nin yapmış olduğu son dakika açıklamasını sizlerle paylaşacağım. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman bahar döneminin genel anlamda uzaktan eğitim yöntemiyle işlenilmesine karar verilmiştir. Fakültelerle ilgili kararı görüyorsunuz arkadaşlar. Tıp fakültelerinde genel anlamda dört, beş ve altıncı sınıflarda yüz yüze eğitim, ilk üç kademede ise uzaktan eğitim yöntemi işlenecektir. Genel ekseriyette uzaktan eğitim yöntemi benimsenmektedir. Diğer üniversitelerden de açıklama geldiği an kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirirseniz bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Oralarda da anlık paylaşımlar yapmaktayız. Sesimizi daha fazla kişiye duyurabilmemiz açısından sizlerin desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu nedenle ilgili gruplarda videolarımızı paylaşarak ya da kanalımızı arkadaşlarınıza önererek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım.